Başlayayım mı?
Başla.
Önce kocamdan izin alıyorum. <laughs> Daha önce de çok defa e, olması olasılığı gündeme gelmişti. Çok uğraşmıştı. Onun vasiyeti gibi bir şey kaldı bize zaten. Bak şimdi öyle olunca benim burnumun direği sızlıyor.
Bir araya geldik tekrar. Aile buluştu ama sanki dün yarım kalmış bir şey devam ettirdik gibi oldu. <laughs> Sarıldık, ağladık.
Ağladık yani çok ben evet çok tutamadım gözyaşlarımı, ağladık.
Güzel özlemişiz yani.
Ne kadar çok aramızdan ayrılan olmuş. Onların hepsinin sanıyorum gözü burada şimdi, kalbi burada bizlerle. Böyle duygusal konuşmalar yapamıyorum artık. <laughs> Yaşlandım.
Sosyal medyada şu yorumları çok gördüm. Betüş gerçekten peri galiba, hiç yaşlanmamış.
Her yerimde oynuyor. Hani öyle şey söylentileri oluyor genelde, altına estetik falan yazıyorlar. Zaten ben Türkiye'de yaşamıyorum. Yaşadığım yerde de bu tip şeyler pek yok yani. <laughs> Zaten ben bir periyim aslında.
<chuckles> İtiraf ediyorum.
Evet, itiraf ediyorum.
Yani siz dedi sihirli annem dedi. Evet, o diziden nefret ediyorum ben dedi. Hanımefendi siz çok azınlıksınız, biz çoğunluğa hitap ediyoruz dedi. Biz eleştiriyi bilmiyoruz. Eleştiri yapıcı olmalı.